Tırların sevkiyatıyla ilgili bir takım rivayetler var. Bize bir şey sezdirmiyorlar. Malum kurum başkanı ketum davranıyor.
Bulut, sen bana kötü haber vermeye mi geldin kardeşim? Ha? Sana bir görev verildi, halletmeden önüme mi geliyorsun?
Yok abi, kötü bir haber yok. Onlar ketum davranıyorlar. Biz de sisteme kılcal damarlarına kadar sızmaya çalışıyoruz.
Bulut, sadede gel. Öğrendin mi nasıl göndereceklerini?
Abi karanlıkta iğneyle kuyu kazarcasına bir şeylere ulaşmaya çalıştım. Dosyada başta Yasin olmak üzere Türkmen direnişinde önemli olan isimlerin istihbarat bilgileri var. Kağıtta da sevkiyat yapılacak tırın plaka bilgisi.
Bulut, bu hizmetini büyüklerimize anlatacağım kardeşim. Anlatacağım, hiç şüphen olmasın.
Anam babam Hoca Efendi'nin tek emrine feda olsun. Bizim yaptığımız nedir ki?
Yok Bulut, yok. Bu başardığın iş çok büyük bir iş. Sen bize karşı savaş açanlara unutamayacakları bir ders vermemizin yolunu açtın. Neler olacak göreceksin bak. Güzel olacak be kardeş. Her şey çok güzel olacak.
Kaymakam ve ekibi Suriye'de Gözcü'nün malikanesini bastılar.
Kaymakam ve ekibi Suriye'de Gözcü'nün malikanesini bastılar.
Fuat müdürüm, siz çıkmıyor musunuz?
Siz çıkın, benim biraz daha işim var.
İyi akşamlar müdürüm.